Yaklaşık bir yıldır özellikle ithal ilaçların bulunmasında sorun yaşanıyordu. İlgili bakanlığın ilaç fiyatlandırmasında kullanılan kur sabitlendirme uygulamasında güncelleme yapıldı. Bundan böyle ilaç bulunmasında sorun yaşanır mı sorularını İzmit'te geniş kesim tarafından tanınan ve konuları ayrıntılı bilen uzman eczacı İbrahim Uygun, ilaç fiyatlandırma kur düzenlemesinin yeterli görülmediği takdirde ilaç temini sorunu olmaya devam edeceğini açıkladı.
İlaçtaki euro kuruna yüzde yirmi üç buçuk zam yapıldı on bir ay sonra. Yani on yedi bin küsür liradan euro kuru yirmi bir lira altmış üç kuruşa sanırım yükseltildi. Yani net olarak yüzde yirmi üç buçuk ilaca on bir ay sonra zam geldi. Biz eczacılar olarak hani hastaya bu hizmeti veren bir mesleğin grubu olarak, e, ilaçlara ulaşmakta uzunca bir süredir zorluk çekiyorduk. Herhalde on bir ay sonra gelen bu yirmi üç buçukla da bu sorunun çözüleceğini çok düşünmüyoruz işin açıkçası. E, o yüzden gerçekten, e, devletimizin bu işle ilgilenen bütün kanallarına ben sesleniyorum. En son noktada, e, biz eczacılar sağlık sisteminin sermayedarı değiliz, hizmetkarıyız. Hastalarımıza ilaçları ulaştırmak istiyoruz ve artık bu ilaç yoklarından kurtulmak istiyoruz. O yüzden ne olursunuz bu düzenlemeleri değiştirin, bu düzenlemeleri düzeltin. Euro'nun düşük olduğu zamanlardaki gibi değil, gerçekten bulamadığımız ilaç sayısı çok fazla. Bu da çözüm olmayacaktır şahsi fikrim.